Evet. Buğra. Konuk oyuncumuz Buğra. Ne yapacağız Buğra bugün?
Bugün pipetlerden ne yapacağız?
<laughs> Survivor yapacağız. Alparslan sen ne yapacaksın? Buğra abinle bugün Survivor
Ben
Bana ver bana.
yarışı mı yapacaksın?
ben
Evet, daha önce tek başına yapmıştın. Şimdi Buğra abinle beraber mi yapacaksın?
Hı hı.
Hadi bakalım. Ne diyorduk?
Merhaba çıraklar.
Evet Buğra, ne diyorduk?
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi
Merhaba çıraklar.
o zaman parkurumuzu hazırlayıp devam edelim, tamam mı? Hadi bakalım o zaman. Evet, şimdi bekle, bekle. Şimdi ben anlatacağım. Tamam mı? Ondan sonra sırayla yapacaksınız. Kazanan kimse o yarışı kazanacak, tamam mı?
Tamam. Ama ben onçuban.
Önce sen mi başlayacaksın? Tamam. Şimdi bak ne yapacaksın biliyor musun?
Hı hı.
Önce bunun, bu kırmızının altından geçeceksin.
Evet.
Sonra bu yeşillerden geçeceksin. Şunu biraz daha düzelteyim. Tamam mı? Bundan geçtikten sonra bu sarının üstünden böyle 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 geçeceksin. Sonra bu mavinin üstünden geçeceksin. Sonra bu mavinin altından geçeceksin. Bunun altından geçtikten sonra da bu sarının üstünden geçeceksin ama sarıya değmeden. Tamam mı? Bak böyle. Bak böyle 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 böyle. Geçtikten sonra buraya geleceksin. Bu topu alıp burada dizdiğimiz bardaklar var ya. Bak.
Anne bak.
Bardakları kıracağız.
Bak.
Bunları devirmemiz.
Bak. Bu bardakları o topla oradan devireceğiz elimizle, tamam mı? Ne oldu? Ha, o kopmuş mu, düzelttin? Tamam. Hadi bakalım. Başlangıç noktasına. Hazır mısın? Başlatıyorum. Bir, iki, üç. Başla.
Evet,
Evet, evet, evet. Şimdi yeşilden geçiyor Alparslan. Evet, evet. Ondan da geçti. Ondan da geçti. Tamam. Eksik oldu.
bak.
E, yanlış oldu. Bir daha deneyecek şimdi Alparslan. Evet, baştaki, evet, baştakine de bastın. Evet, kafası karıştı biraz. Tamam. O da oldu. O da oldu. <laughs> O da oldu. Evet. Şimdi sarının üstünden, üstünden, hayır, hayır, hayır. Çabuk baştan. Sarı baştan. Sarının üstünden geçeceksin.
Sarı sarı bak bunu.
Onun üstünden geçeceksin. Heh, yavaş yavaş. Evet. Evet, aa, o kadar. Evet, oldu. Şimdi mavinin üstünden. Evet. Şimdi o mavinin altından, onun altından. O mavinin altından unuttun.
Altından geçeceksin.
Evet. Evet.
Eğil. Ha. Eğil eğil eğil.
Aferin. E, eğil, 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 eğil.
İyice eğil.
Evet, evet, geçti şimdi o sarının üstünden. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Neyse, oldu. Evet, şimdi topu alacaksın.
Ha, mavinin arkasına atacaksın.
Mavin elinle, elinle.
Elinle at.
Oo!
Bir tane kaldı, çabuk topu bul, bir daha atacaksın, topu bul. Bir tane kaldı.
Bir tane kalmış. Al bir taneyi de vur. O bir taneyi de vur. Hadi bakalım. O olmadı. O bir taneyi elinle vur o zaman. Al. Al bakalım. Yine olmadı.
Olmadı. Ah.
<laughs>
Hadi hadi çabuk çabuk, mavinin arkasından. Mavinin arkasından.
Yine olmadı. Mavinin oradan.
Olmadı.
Top gitti. Top. Evet.
Al al çabuk çabuk. Mavinin arkasından vur. Buradan buradan buradan. Buradan.
Yine olmadı. Biraz dikkatli ol. Biraz düşünerek vur. Nereye atıyorsun oğlum? Yavaş at. Bak biraz yavaş at. Al bakalım. Biraz yavaş. Yine olmadı. Yine olmadı.
Al çabuk çabuk çabuk.
Haydi. Yine olmadı. Evet. Evet, şu mavi çizgimizi birazcık şey yapalım. Oradan atalım. Aa! <laughs> Evet. Şimdi Alparslan. Şimdi sıra kimde? Hayır, sıra Buğra abide. Hadi bakalım. Şimdi biz beraber Buğra abiyi izliyoruz. Evet. Kendi parkurunu kendi düzeltti. Buğra abisi başlangıç noktasına.
Hayır, top nerede?
Top nerede? Top burada. Evet. Oradan değil tabii ki. Hazır mısın? Evet. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Başla. Evet. Şimdi kırmızının altından geçiyor. Oo! Gayet güzel. Biraz dökerek ama evet. Geçti. Şimdi yeşillerden geçecek değmeden. Evet, biraz değdi. Neyse sayıyoruz. Şimdi sarının üstünden geçecek. Sarının üstünden de geçti. Mavinin üstünden, diğer mavinin altından. Evet. Geçecek. <laughs> Parkur kendiyle beraber götürüyor Buğra. Şimdi
Biraz kaldı.
<laughs> sarının üstünden. Evet. Şimdi topla bardakları yıkacak. Oo, Alparslan ilk seferde yıkmıştı. Buğra yıkamadı. Evet. Yine yıkamadı.
Ya ben ama top küçük.
Alparslan'dayken büyüktü. <laughs> Yine olmadı. Alparslan müdahale etti. Hayır, müdahale etmiyoruz. Evet. Bu sefer
Buradan elimle atayım.
tamam, kabul ediyoruz.
Ya.
<laughs> Ama yine...
Ya istemiyorum.
Dur, Buğra abi de sıra. Evet. Yine atamadı Buğra abi. Evet.
Evet.
Bir daha.
Üç tanesini deviremedi. Şimdi beraber oynayacaksınız.
Ne oldu?
O zaman sıra sende olacak.
Ne oldu bana?
Hadi alabilir miyim topu?
Evet.
Ver lan bana ver. Hayır, sıra bende.
Allah!
Ama sıra Buğra abi de. Dur.
Allah bir tane ben, bir tane o.
Tamam, şimdi senin sıran gelecek. O zaman Buğra abi atacak. Oo, tebrik ediyorum. Şimdi, şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musun? Buğra abiyle beraber başlıyorsunuz. Başlangıç noktasına.
Biraz galiba düzeltmek lazım.
Bardakları düzeltelim.
Hayır, parkuru da biraz düzeltmek lazım galiba.
<laughs> Şimdi, şimdi önce gelen bardakları yıkacak.
Abi.
Tamam mı oğlum? Top da yerinde kalsın.
Hayır, bir tane öbür topu da getir, öbür topu da getir.
Heh. Tamam, yok gerek yok. Hadi bakalım, hazır mısınız?
Hayır, bekle lan.
Aynı anda başlayacaksınız.
Bir.
Allah çıkar.
Tamam olsun.
Tamam, bir şey olmaz. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Başlayın. Başla başla sen de. Ben tutuyorum. Ben tutuyorum.
Gel gel.
Geç geç. Geç. Geç tutuyorum.
Allah bu
Tamam ben tutuyorum. Sen geç, tamam, vakit kaybetme. Tamam gel geç.
Ben bitiriyorum.
Geç geç geç. Geçtin tamam, yürü. Yeşilden yürü. Çabuk yeşilden geç. Çabuk çabuk. Hızlı yürü. Çabuk. Buğra abisi biraz. Evet, bozduğu yeri düzeltecek Buğra abisi.
Bak ben geçiyorum.
Bekleyeceksin oğlumu. Olmaz dediyse olmaz. Evet oğlum. Hadi yeşilden geç sen. Bir. İki. Bekliyor bekliyor. Üç. Dört.
Hadi.
Beş. Altı. Geçti. Sarının üstünden de geçti.
Sarıdan geçeceksin.
Sarıdan da yürü. Evet, Buğra. Evet. Ma evet maviden maviden Alpaslan geçecek. Maviden Alpaslan geçecek şimdi. Evet. Sarıdan da Alpaslan geçecek. Şimdi <laughs> evet. Topu Alpaslan. Hayır, Alpa, önce Alpaslan deneyecek şimdi. Hadi bakalım. Ay olmadı.
Ver öbür topu.
Evet bir daha. Oo! Yıktı. Onu da yıktı. Hepsini yıktı. Kazanan kim kazandı? Tabii ki.
Ay tamam. Ne diyorduk?
Hiç hiç demiyordu.
Acaba ne diyorduk?
Hiç hiç.
Buğra abisi ne diyorduk?
Görüşürüz arkadaşlar.
Alın demedim.
O zaman sen de şeyde kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Olmaz.